Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni ve çok hoşunuza gideceğinden emin olduğum bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz önümüz yılbaşı. Bugün bu videoda sizlerle beraber harika bir yılbaşı alışverişi yapacağız. Hadi gelin benimle. Bu video bir yılbaşı alışveriş videosu ama hazır yılbaşı demişken diyorum ki yılbaşında da giyebileceğimiz uygun fiyatlı birkaç böyle kıyafet önerisi bakalım mı öncelikle? Çünkü zaten sevdiklerimize hediye alternatifleri bakacağız ama bir de araya da böyle bir kıyafet mevzusunu sıkıştıralım dedim. O yüzden şimdi L C Waikiki'ye geldim. Gelin uygun fiyatlı yılbaşında neler giyebiliriz hep beraber bakalım. Ay yeni koleksiyon burada zaten. Burada her zevke göre zaten yılbaşına giyebileceğiniz e, görünümler var. Özellikle yılbaşı deyince aklımıza hep pul payet geliyor. Her zaman olduğu gibi, herkesin aklına geldiği gibi. Pul payetli bir sürü etek, elbise. Mesela şunu çok beğendim. Böyle blazer e, ceket formunda elbiseler. Her şey şıkır şıkır. Şimdi ben bir, bir iki tane deneyeyim, bir fikriniz olsun. Şu tulumu çok beğendim. Çok şık duruyor. Tulum da çok sevdiğim için bunun bedenini bulursam bunu deneyeceğim. Bunda da beden bulmam lazım. Çok hoş. Daha ben böyle sade şeyler giymek istiyorum diyenler için çok güzel yine böyle şıkır şıkır bluzlar da var. Altına çok güzel böyle yüksek bel e, krep kumaş pantolon giyersiniz mesela. İçine sokarsınız bluzu falan. Ya da deri bir şeyler de giyebilirsiniz. Deri de çok zaten gör. Aa bu kırmızı pantolon ne kadar güzelmiş. Deri. Bu tuluma bayılacaksınız çünkü ben bayıldım. Gelin dışarıda göstereyim. Tulumlar benim için özellikle özel günlerde vazgeçilmez. Çünkü bazen canım böyle ne elbise giymek istiyor ama bir taraftan da böyle pantolon ve bluz da giymek istemediğim dönemlerde tulum benim gerçek kurtarıcım. Üzerimdeki tulumu ilk görür görmez zaten bayıldım. Bir adet <laughs> vardı. otuz sekiz beden. O yüzden otuz sekizini giydim ama ben otuz sekiz bedende her zaman kendimi daha rahat hissediyorum. Ama otuz altısı da olsa olurmuş. Onu hissettim kesinlikle. Rengi, kumaşı, üstündeki bu simli kumaşın detayı, buradaki anvelop gelişi falan bence çok çok şık. Eğer siz de benim gibi böyle tulum sever biriyseniz gösterdiğim yılbaşı alternatiflerinin dışında işte elbiseler, bluzlar, etekler, o böyle blazer ceket formundaki elbisenin dışında tulumları da bence artık ki bu sezon oldukça popüler, yılbaşı günü giymek için kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Tulumun güzelliğinden sonra ikinci en çok aklımda kalan parçayı da denemeden yapamayacağım. <laughs> Hazır hızımı almışken bu rose gold ceket elbise de aklım çok kalmıştı. Şimdi sizin için bir de bunu deneyeceğim. Evet, aklımda kalan bu rose gold blazer formundaki elbiseyi de denedim. Şıkır şıkır, gerçekten çok ama çok şık. Eğer isterseniz bunun altına hani illaki böyle elbise gibi giymek zorunda da değilsiniz.
E, deri bir e, skinny tight gibi bir şey de giyebilirsiniz altına. E, opak kilotlu çorap da giyebilirsiniz, çizmeyle de giyebilirsiniz. Tabii şu anda çok hazırlıksızım ben. Yine biraz önce e, tulumda giydiğim burnu açık ayakkabıları giydim. Bu arada ben yaz kış burnu açık ayakkabı giymeyi de çok seviyorum. Tulumların altına da, elbiselerin altına da bence çok çok şık duruyor. Rengi gerçekten muhteşem. E, dokusu böyle şey gibi, e, deniz kızı gibi, balık pulları gibi. Böyle vatkaları da var. Kıyafeti hallettik. Ben oyumu tulumdan yana kullanıyorum. Çünkü gerçekten onu çok beğendim. Yılbaşının dışında da birçok davette, organizasyonda tam bir giy çık kıyafeti olarak böyle dolabımın demirbaşı olacak. Şimdi biraz dedim ya, e, sevdiklerimize hediyeler vesaireler falan buradan da bakalım. Neler var neler yok. Eşarp kullanmayı sevenlere ki bakın bu eşarbın aynısı bende vardı. Hatta videolarımda taktığımda hep soruyordunuz eşarbınız nereden diye. Çok güzel böyle minik boyna bağlamalık eşarplar var. Fiyatları da çok uygun. Çantalar var mesela bak şu çok güzel böyle makyaj yapmayı seven bir arkadaşınıza. Şimdi birazdan zaten gratis'e de gideceğiz. Oradan da bir şeyler bakarız. Örnek veriyorum işte e, gratisten böyle bir şeyler alıp böyle tatlı bir, e, aa çok tatlı şey renk değiştiriyor. Bunun içine koyup hediye edebilirsiniz. Mesela ne kadarmış bunun fiyatı da? yirmi lira. Çok güzel. Cüzdanlar var. Mesela bakın bir de şöyle bir şey çantası var. Tam Beauty. Influencer Mood yazıyor üstünde. <laughs> Çok tatlı. <laughs> on sekiz lira. Gerçekten çok şeker. Şöyle mesela birazcık daha genç arkadaşlarım böyle bazen bilmiyorum okulda yapıyor musunuz yılbaşı çekilişi falan. Biz e, okuduğumuz dönemlerde yapardık öyle yılbaşı çekilişi ve orada önemli olan şey pahalı bir şey almak değil kesinlikle. Zaten sembolik şeyler alıyorsunuz birbirinize. E mesela ben şu yaşımda bana şöyle bir bozuk para çantası gelse gerçekten çıldırırım. Acayip tatlı. Böyle minik şeffafları var, unicornluları var. Ay şuna bakın ya. Ben bunları kullanıyorum mesela. Aynısından aldım kendime. L C Waikiki'den almıştım onu da. Yurt dışına gittiğim zaman bütün böyle o e, dolar, euro bozuklarımın hepsini bunun içine koyuyorum. Su vesaire bilmem ne almam gerektiğinde. Böyle bu bozuk para çantamla gidiyorum yurt dışına. Böyle çantalarda alabilirsiniz. Mesela dur bunun fiyatı ne kadarmış? Şunu da çok beğendim. Pandalıyı da çok beğendim. on iki doksan dokuz, on üç lira. Pandalı, pandalı da on beş lira, on dört doksan dokuz. Yani aklınızda olsun cüzdanlar, makyaj çantaları, eşarplar, küçük bozuk para çantaları, bereler. Artık havalar soğudu iyice. En güzel yılbaşı hediyesidir zaten. Klasik biliyorsunuz atkı bere arkadaşlarınızı almak için. Eldiven, kulaklık. Şu sarı mesela harika. Şöyle takım yaparsınız. Bakar mısın? Bu senenin rengi Pantone ne kadar mavi dese de aynı zamanda tekstilde karamel, sarı ve hardal tonları acayip derecede popüler. Onu da söylemiş olayım. Hani zaten artık şeyleri söylemiyorum bile. Mesela bu yeni şeyin e, Mickey Mouse koleksiyonu var. Onu da göstereyim size de Mickey Mouse seven arkadaşlarınıza buradan kesinlikle bir şeyler alın. Garfield, Mickey Mouse, SpongeBob SquarePants.
Aklınıza ne geliyorsa. Çok cool e, sweatshirtler var. Bak mesela ben şu Mickey Mouse kazağa bayılmıştım. Geçen geldiğimde bedeni yoktu. Bakar mısınız şuna? Çok tatlı. Bu da indirime girmiş. elli yedi liraya düşmüş. Hani zaten hani böyle şeylere geldiğinizde mutlaka bakın bu koleksiyonlara özellikle. Mickey Mouse'lara, Garfield'lara falan. Aklınızda olsun diye ben bir daha bir daha gösteriyorum size. Şimdi üst kata çıkmadan bence yılbaşı denince eminim ki hepimizin en çok aklına gelen departmana geldim. Terlikler, pijamalar, çoraplar. Bunlar yılbaşının olmazsa olmazı, herkesin uygun fiyatlı sevdiği insanlara hediye edebileceği ve herkesin de çok beğeneceğinden ben yüzde yüz eminim yani. Hiçbir zaman bir çoraba hayır demem. Bence çorap en güzel hediyelerden bir tanesidir. Keza terlik. Arkamda bir sürü çeşit var. Rengarenk terlikler ama asıl şu tarafta bir özel yılbaşı koleksiyonu yapmışlar. Orayı göstermek istiyorum size. Mickey Mouse fan, fanları arkadaşlarınıza mesela böyle Mickey Mouse'lu altlı üstlü ekoseli çok güzel böyle bir pijama takımı alabilirsiniz. Disney'in bu arada orijinal bandrollü ürünleri bunlar. Mesela bunun fiyatı seksen lira. Böyle bir pijama takımı. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Böyle pijamalar. Bak şu da çok şık. Mesela ben o kadar cicil bicili şeyleri sevmiyorum diyen bunu çok sever. Çok şık, çok güzel. Çok güzel alternatifler var uygun fiyata. Mutlaka bakın. Çoraplar böyle ikili, pofuduk hem de kaydırmazlı. <laughs> Harikaymış. Burada böyle pomponları da var. Daha burada bunlar varsa üst katta neler var çok merak ediyorum. Daha üst kata çıkacağız. Üst katta e, gelmeden önce şey gördüm. Battaniyeler böyle pofuduk yine. Tam evde film izlerken kullanabileceğiniz, koltuğunuzun üzerine böyle direkt şal gibi atabileceğiniz battaniyeler gördüm ve onlara bakalım. Ben olsam bunu tembel bir arkadaşıma alırdım. Bu tembel hayvan yastığı çok tatlı. <laughs> Bayıldım. Gerçekten çok güzel. Çocuk bölümü inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. İşte bahsettiğim battaniyeler bunlardı. Bunları böyle koltuğunuzun üzerine şal gibi atabilirsiniz. Tam böyle e, yılbaşı ruhunu yansıtan battaniyeler. Hem de sıcacık. Başka neler var? Mumlar, önlükler. <laughs> Ay çok tatlı ya. Yılın en çok galiba bu zamanını seviyorum. Her şey çok şeker çünkü. Süsler, şeyler, süsler diyorum. Aa bunlar çok güzelmiş. Süs zannettim ilk gördüğümde. Bardak altlığı bunlar. Kar tanesi şeklinde. Veya şey yapraklı, keçeden yapılmış. Çok güzelmiş bunlar. Ne kadar? on dört lira. İşte atıyorum çerezlikler. Dedim ya arkadaşlarınızı davet edeceksiniz ya. Peçeteler, her şey var ya. Her şey var gerçekten. Nevresim takımları falan. Aynı zamanda şeyler, peçeteler. Nefis. Şöyle battaniyeler de bakın çok güzel. Yine pofuduk kar tanesi. Koskocaman dev gibi böyle yine kar taneli battaniye, çift kişilik hem de bu. Çok güzel valla. Ay bardakları görmedim, şimdi gördüm.
Çok güzel. on iki lira. on iki lira bardağın tanesi. Değil mi? Dur bakayım. Hatta pardon, peşin on bir lira. Vallahi şahane. Yılbaşı alışverişi tabii ki de kozmetiksiz olmaz diyerek şu anda Gratis'e geldim. Girer girmez beni The Balm e, standı karşıladı. Hepinizin The Balm'ı ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum ve yeni yeni bir sürü ürün gelmiş. Mesela onlardan bir tanesi. Yepyeni. Belki de ilk kez burada görüyorsunuzdur, bilmiyorum. The Balm Fire diye bir ürünü. Böyle ikili allık. Bu arada şunu far olarak da kullanabilirsiniz. İnanılmaz bir altın ışıltılar barındıran bir ürün çünkü. Böyle bir şey mesela The Balm seven, ki eminim çevrenizde çok fazla bu markayı seven arkadaşınız var, ona hediye olarak düşünebilirsiniz. Yani The Balm'a bir bakarsınız arkadaşlar. Zaten bu arada bu video yayına girdiğinde e, indirimde olacağı için, yılbaşına özel indirimler olacağı için özellikle bakın gene, gene benden duydunuz, gene benden duydunuz. <laughs> Takip edin, tamam mı? En sevdiğim markalar zaten yan yana. Physicians Formula son zamanlarda inanılmaz bir atakta. Şimdi iki rengi var. İkisini de göstereceğim size. Bendeki Tropical Days. E, zaten inanılmaz benzer renkleri var. Ama gene de e, bu Sultry Nights da bence mükemmel. Daha böyle koyu tonları sevenler için. E, pigmentasyonları mükemmel. Yapıları çok yumuşak. Çok güzel şekilde dağılıyor. O yüzden farlar birbirine çok güzel şekilde geçiyor. Geldiğinizde eğer böyle bir hani far paleti ihtiyacınız varsa hem kendi, bir de bir şey soracağım. Hep ben böyle sevdiğiniz arkadaşlarınıza falan diyorum ama kendinize de hediye alabilirsiniz yani yılbaşında. Ben yapıyorum kendime hediye. Yeni yeni e, skincare'e de geçti Physicians Formula. Çok enteresan ürünler. Bakın bunları ilginç ürünlere koyacağım. İlk başta ben söyleyeyim. Değişik değişik böyle içinde topçukları olan e, nemlendirici falan serumları var. Hani onlara bakarsınız ama ben bugün birazcık daha renkli kozmetik odaklı gideceğim. Bunu daha önce bak gene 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 bayılacaksınız, gene bayılacaksınız. Ben e, City Colour markasının daha önce bu uygun fiyatlı, çok çok uygun fiyatlı yirmi iki lira arkadaşlar şu paletler. Far paletlerini e, uygun fiyatlı makyaj çantası videosunu eklemiştim o günden beri de. Çok seviyorum. Evet şu an çok fazla fırsat olmadı çünkü başka bir sürü yeni marka denediğim için ama örnek veriyorum. Çok fazla bütçeniz yok. Hani ben böyle The Balm ya da işte Physicians Formula'ya çok fazla bütçe ayıramam, arkadaşıma hediye alacağım diyorsunuz. O zaman gelin City Color'ın bir sürü bu arada çeşidi var. Yeni yeni renkleri çıkmış. Bunlar bir ara bulunmuyordu. Bak Safari'si gelmiş. Dört rengini göstereceğim. Bu zaten testermış. Smoke, Safari, çok tatlı pembeli pembeli Safari, Nude ve Copper. Bende Copper vardı. Atıyorum yirmi iki liraya bir tane bu paletten alırsınız. Yanına da bir tane maskara alırsınız falan. Böyle hani otuz liralara, otuz beş liralara arkadaşınıza nefis bir hediye yapabilirsiniz. Gelmişken Gratis'in markası Beaulis'e de bakalım. Mesela bu arada aklınızda olsun. Ee, bazı markalar yılbaşına özel koleksiyonlar çıkartıyorlar. Beaulis de onlardan bir tanesi. Şuna bakar mısınız? Şimdi içini açalım birlikte.
Şöyle çok güzel kompakt bir palet. Burada highlighter'ı var. Şuna inanamıyorum. Şunu o aşırı derecede merak ediyorum. Böyle küçük bir palet. Ben şimdi bunu açtığım için, size göstermek için bunu alıyorum. Çok güzel rujları var. Testerlarını göstereyim size. Daha doğrusu ruj değil, gloss. Üç tane renk yapmış Beaulis bu şeyde. Bunların da, bunlar açık değil. Evet, bunlar açık değil. Şöyle göstereceğim. Üç tane gloss formunda ışıltılı e, ruju var. E, çok tatlı. Aa, burada da çoraplar var. Ha, çok şekermiş. Eklips'in çorabı var. Çok şeker. Çok tatlı. Aa, bu ne? Bu da yılbaşı koleksiyonu. Bunu görmedim. Ay, bunu da alıyorum tabii ki arkadaşlar. Nefis bir palet. Nefis bir palet. Smile and Sparkle. Yine Beaulis'in takım yaptık. Şöyle küçük bir kırmızılı yine yılbaşına özel Eklips'in fırça seti var. Bunu da alalım. Evet, hadi gelin parfümlere, mistlere falanlara filanlara bakalım. Ay, bunlar çok güzel. Şimdi valla bayağı arkadaşlar çok fazla alternatif var. Mesela ben gençken şu an aklıma geldi. Ortaokuldayken Adidas'ın parfümlerini, vücut spreylerini kullanıyordum. Bizim aşağıdaki parfümlerden alıyordum o zaman. O zaman tabii gratisler falan yok. Çok güzel. Mesela bu Donna Karan bir Delicious, Delicious'a çok benziyor yeşil olanına. Şu Pure Lightness Body Fragrance. Çok güzelmiş bu. yirmi sekiz lira. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, yani gratisten de bir sürü e, hem kendinize hem sevdiklerinize hediye alacak çok fazla alternatif var. Fırça setleri, renkli kozmetik, işte cilt bakımı, neye ihtiyacı varsa parfümler, vücut spreyleri, aklınıza ne geliyorsa yani. Bir sürü. Ben bugünlük bunları aldım. Şu Beaulis'in çünkü yılbaşı koleksiyonu çok merak ediyordum. Özel bir koleksiyon olduğu için. Fırça setimi aldım. Bunu çok beğendim. Ben şimdilik bu kadarım. Şöyle şeyler de var bakın. Hazır setler, parfümü ve deodorantı bir arada olanlar da var. Onları da değerlendirebilirsiniz. Yılbaşı ruhunu en çok hissedeceğimiz yerdeyiz. Bonvagon'a geldik. Gelin bakalım içeride neler bulacağız. Daha girişte zaten görebilirsiniz yastıkların güzelliğini. Şu an konuyla çok alakasız gibi görünebilir ama ben şu anda çıldırıyorum arkadaşlar. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Ay mükemmel. Fili de var ama ben unicorn'um galiba. Bak fil de var. İnanılmaz bir hediye. Yağmur yağıyor. Çat, tak unicorn şapkanı gez. Müthiş. Bir eşarp aşığı olarak Bonvagon'da şu anda gördüğüm, ilk kez tanıştığım Misoi markasının eşarplarına bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Bu ne? Bu tatlılık nedir ya? Nedir? yüzde yüz ipekten ve yünden üretiliyor. Bakın size çeşitlerini göstereceğim. Her zaman söylüyorum yani gerçekten eşarp. Bak şu leylekliğe bakar mısınız? Çıldırıyorum. Bu ne? Bu ne ya?
Küçük Prensli de var. Bak bu da çok güzel bu arada. Gerçekten tasarımcısını buradan tebrik ediyorum. İnanılmaz güzel dizayn etmiş hepsini. Bunlar birazcık daha büyük. Yün olanlar birazcık daha büyük. İpek olanlar birazcık daha küçük. Bak bu da çok güzel, astronotlu. Ama ben buna bayıldım. Bu tam yılbaşı. Yine eşarp seven bir arkadaşınıza veya işte sevdiğinizde gene. Hep hep arkadaşınız diyorum. Niye öyle diyorum bilmiyorum. <laughs> Sevdiğiniz herhangi birine ya da kendinize. Ben bunu çünkü birazdan kendime alıyorum. Ee, bunu hediye edebilirsiniz. Ee, ben ilk Bonvagon açıldığı zaman, yanlış hatırlamıyorsam, evet ilk açıldığı zaman bundan seneler önce Bonvagon'dan bir tane mum almıştım. Ve onu favorilerime koymuştum. Çünkü mükemmel bir mumdu. Mum konusunda çok hassasım biliyorsunuz. Böyle hemen fitili bozulmayacak. Çünkü öyle o kadar fazla elimde mum gitti ki fitilleri kupkuru oldu. Fitilleri gidiyor, mum kalıyor falan böyle bir sürü şey. O zaman Bonvagon'un mumundan çok memnun kalıp önermiştim ve mum satışı patlaması olmuştu. Bonvagon bile böyle ne oluyor hani insanlar neden bu kadar çok mum alıyor diye bir bakıyorlar, trafik benden geliyor. O zamandan beri zaten Bonvagon'u hep çok sevdim. Bütün arka planımda kullandığım her şeyim hep Bonvagon. Evimde de Bonvagon çok kullanıyorum. Mumlar nereye bağlayacağım? Bonvagon olan sevgimi <laughs> söyledikten sonra. Mumlar bence e, yılbaşında hediye vermek için mükemmel alternatifler. Ev kokuları da yine aynı şekilde. Hani böyle ben çok kişisel üstüne başına bir şey almak istemiyorum sevdiğim arkadaşlarıma ya da işte neyse akrabalarınıza. Bu tarz bir şey de evine de alabilirsiniz. Aklınızda olsun. Orada gösterdiğim şey gibi bakın mesela burada da minnoş bir şeyler var. Deri kaplı. Anahtarlık, e, cüzdan ve e, defteri var. yüz dokuz lira mesela bunda fiyatı, çeşit çeşit. Burada da gene böyle tekli tekli cüzdanlar. Bunlar çok tatlı hediyeler gerçekten. Ya da işte makyaj çantaları. Erkek içinde şu mesela böyle şey tıraş seti olabilir. Seyahat eden erkek arkadaşınız, sevgiliniz, nişanlınız vesaire varsa hiç onlardan bahsetmedik. Mesela bu gerçekten çok cool. Ben buna bayıldım. Acı kahve, şeyde fermuarda lacivert. Böyle tıraş setini işte jiletini falanını filanını, diş fırçasını içine koyar. Gerçekten çok güzel. Tabii ki yine en güzel hediyelerden bir tanesi bence e, bu tarz böyle minik not defterleri, ajandalar. Yine hem e, okuldaki arkadaşlarınıza ya da ofis arkadaşlarınıza da böyle çok tatlı farklı farklı dizaynda, şekillerde, boyutlarda ya da işte üzerinde e, böyle minik yazılar olan defterler hediye edebilirsiniz not alması için. Çok güzelmiş. Kar küreleri, sıcak su torbaları. Bunlar birazcık daha böyle şey, genç takipçilerimin yine böyle okul şey çekilişlerinde kendi aralarında yılbaşı çekilişi yapıyorsa onlar için çok tatlı hediyeler gerçekten. Tatlılığına bakar mısınız şunun? Sıcak su torbası. Bence nefis bir hediye bu arada. Hem de şey zencefilli kurabiye adamlı. Çok güzel.
Ben bunları ilk Amsterdam'da görüp şey demiştim. Ya neden bizim ülkemize böyle şeyler gelmiyor diye. Melisa'ya o zaman balonlusunu almıştım. Balon mu? Ay yok yok, bulutlusunu almıştım. Şimdi bakın burada her şey gelmiş. Alası gelmiş. Bize de geliyor arkadaşlar. İnanın geliyor. Şu an yanıyor ama göremiyorsunuz. Bu harikaymış mesela, deniz kızlı olan. Bambi. Çok güzel. Aa, bakın bir de son dönemlerde mutlaka görüyorsunuzdur. Yine ev dekorasyonunda böyle e, büst heykeller çok fazlasıyla kullanılıyor. Mesela böyle içinde bir sukulent de bence çok güzel bir hediye. Çok cool ve her ev e, dekorasyonuna uyum sağlayacak. Hem kaktüs olanları var hem sukulent olanları var. Ben de Meryem gibi yapacağım arkadaşlar. Dünya küresini döndürüp e, parmağımla durdurduğum yere gideceğim dermişim. Dur bakayım, merak ettim. Romanya. Romanya çıktı. Hiç gitmediğim bir yer. Kısmet. Bu videoyu hatırlarız sonra. Bakarsınız hakikaten bir iş olur, bir şey olur. Romanya'ya gitmem gerekir. Kısmet. Şunları da çok beğendim ya. Çıkamıyorum buradan. Yani aklınıza ne geliyorsa, kupasından bardağına, işte efendim e, hoparlöründen yastığına, eşarbına, mumuna, ışığına, oyuna, buyuna, her şeyine kadar buradan çok rahatlıkla aklınıza gelebilecek her yaştan, her zevkten insana hediyenizi alıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ve benden bu kadar. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım yani? Kozmetik yaptık, e, giyim kıyafet yaptık, ev eşyası yaptık. Başka ne yaptık? Her şeyi yaptık yani. Bütün alanlardan aslında bir şeyler yaptık. Ha, aynı zamanda ekstra hani son aklıma gelen, toparlamak istediğim birazcık daha böyle teknolojik şeyler vesaire için D and R'a bakarsınız. Kitap vesaire bakmak isterseniz, kitap zaten her zaman en güzel hediye. Orada da D and R'a bakabilirsiniz kitaplar için. Ve aklıma gelenler bu kadar arkadaşlar. Ben bugün alacaklarımı aldım. Aklımda birkaç bir şey daha kaldı. Onlara da bakacağım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse ekrana yine, yine bu tarzda hoşunuza gidebileceğini düşündüğüm e, alışveriş videoları ekleyeceğim. Onları izlerseniz çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu yeni bir yıl diliyorum. Umarım iki bin yirmi hepimize çok ama çok güzel gelir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.